Ana oyun. Behlül'cüm hoş geldin. Aynen, sensiz yayın olmaz ya. Bugün şu virüsü bir yayalım arkadaşlar ya. Şu virüsü bir coşturalım. Şunu bir alalım şöyle sola. Şu virüs, virüsü bir coşturalım. Bir virüsle başlayalım. Heh. Şununla bir başlayalım. Bir gen bir şey ekleyebiliyor muyuz? Ekleyemiyoruz değil mi? Ha, Darwinci. Neymiş? Mutasyon genleri Darwinci. Aha. Bak burada bir şeyler işte. Bugün Rocket League yok mu? Ee, bugün sonradan belki yapabiliriz. Şimdi ufak ufak bunlarla bir başlayalım, bir ısınalım. Çağdaş'cığım eyvallah, hoş geldin sen de. Bugün bunlarla bir başlayalım biraz. İki goy goy gidelim, şamata yapalım. Ondan sonrasında da en son belki ee, yapıştırırız. Darwinci. Neymiş lan bu Darwinci? Salgının mutasyon geçirme şansını arttırır. Ekle. Yapıştır ya. Emir, Emir'e zaten Rocket, Rocket League desek hemen gelir o Emir. Ee, Rocket League'ci ya o. Ama aynen bugün Emir'den bizde de çok ses seda çıkmadı. WhatsApp'ta da pek yazışıp etmedik. Şu normali bir seçelim. Bakın normalde halkın yüzde altmış yedi nokta üçü ellerini yıkar. Doktorlar haftada üç gün çalışır. Hasta insanlarla ilgileniriz lan. Doktorlar haftada üç gün nasıl çalışıyor? Bütün, bütün dünya hasta oluyor. Doktorlar haftada üç gün. Vallahi iyiymiş. Hasta insanlarla ilgilenilmez. <laughs> Nasıl bir ortam lan bu? Oo, güzel güzel. Rocket League. Rocket League'e biri daha geliyor. Covid yirmi yok. Bu sefer ismini değiştirelim. Covid'den içimiz dışımız Covid oldu zaten. Bu sefer ismini ne yapalım? Ee, ne yapalım? Eben. Eben. Eben tire yirmi. Eben yirmi virüsünü yayıyoruz arkadaşlar. Eben, ebe, eben virüsü. Başlangıç konumunu seç, seçelim. Başlangıç konumunu bu sefer şöyle farklı bir yerden girelim. Ee, bakalım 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 bakalım. <laughs> Behlül <laughs> eşek kovalayan. <laughs> Onu da bir dahakine yapalım. <laughs> Güzel. Güzel virüs. Abi bu sefer Arabistan'dan mı girsek acaba arkadaşlar? Arabistan'dan mı başlasak bu sefer? Arabistan ya da İngiltere'den, İngiltere biraz zengin mi kalır acaba? Arabistan'dan direkt çatara çutara yayarız gibi geldi ya. Aa abi direkt Hindistan, Hindistan. Hindistan vur geç ya. Vur geç. Vur geç Hindistan.
Eben yirmi, Ebe, Ebe'ninki Hindistan'dan başlıyor. Hadi bakalım. Ver oradan. üç tamam. Şunu hızlandır. Maldivler'den başla. Niye Behlül'cüm virüse, virüsle şey mi? Balayından mı? Balayı mı yapıyoruz virüsle? Böyle egzotik egzotik işler. Eben yirmi bir virüstür. Ne bu demek oluyor ki bu hızlı bir şekilde rastgele mutasyonu zor konu. Mutasyonu kaldırmak için D N A oranı, ya bunları biliyoruz koçum. Devam et. Evet, Hindistan. Hindistan. Hindistan'ın da arkadaşlar. Ee, Hindistan'ın da başladığı yere bakar mısınız? Yani Hindistan'ı seçtik ama hani şurayı göstermeye çalışıyorum. Bakın yani şu kırmızı nokta böyle dağın taşın orada altında falan mağarada yaşayan birinde herhalde çıktı anasını satayım yani. Koca Hindistan'da. Aha biri daha. Millet Bankası. Bak. Yine kutudaki paralar. Oyun illaki buna bir vurgu yapıyor arkadaşlar. Anladınız siz onu. Tamam onları biliyoruz, geç. Topla beş oldu. Ver. altı. Kistler belirtisi mutasyona uğradı. Tamam. Ver abi ver. Bu sefer belirti de vereceğiz baştan. Eben yirmi başarılı bir şekilde gelişmiş. Ebe, Ebe'ninki başarılı bir şekilde gelişmiş arkadaşlar. A- Eben yirmi kişiden kişiye büyüyerek salgın dolayı. Abi Hindistan'da direkt içinden geçeriz ya. Oyun dış güçü. Amerika'nın oyunu. Amerika'nın belli bunlar. Bunlar Amerika'nın oyunu. Şimdi bakalım şurada. Kistler. Kist, kist çıkabilir ya. Kistten vururuz. Aynen bunlar Amerika'nın oyunları. Amerika. Dış, dış güçlerin oyunları. Şimdi şurada yayılmayı yapıştıracağız. Yayılma, hayvancılık. Yok. Hayvancılık değil. Biz bir şeyle başlayalım yine. Havayla başlayalım ya. Havayla başlayalım. Şu dokuz olsun. Havayla vurduralım. Ver. Ha on bir olmuş. Söylemiyorsunuz hiç. on iki. Ver. Hava. Gönder. üç. Tamam. Ver oradan. sekiz. dokuz. Ne geldi? Kan. Ver oradan. Bir ülke hakkında ya. Tamam onları biliyoruz, geç. Hop. E ben yirmi yüzlerce kişiye bulaştı. Abi Hindistan'da zaten bulaşmamasının imkan dahilinde değil ya.
Aşırı duyarlılık. Tamam. Bir bakalım o belirtiye. Aşırı duyarlılık. Düşür kist yaptı. Keselerin patlaması durumunda az da olsa güzel. Bağışıklık sistemi dikkatini dağıtarak alerjik, özellikle zengin bölgelerde. Güzel. Güzel. Virüs de zengin arkadaşlar. Virüs de zengin. Abone hedef kutusundan göremiyoruz puanları. Anladım Behlül'cüm. O zaman şöyle yapayım mı ben onu? Şurada iyi mi Behlül? Şöyle iyi mi? Daha etkili bir görünüm oldu mu böyle? Yani, e, D N A puanlarını görelim. Abone hedefi de ortada kalsın. Daha iyi olabilir mi? O zaman senin için şuraya alayım. Şu sol üstte dursun. Evet. <clears throat> Alerjik reaksiyonlar olasılığını arttırır. Özellikle zengin bölge. Tamam, zengin bölgeleri severiz. Yapıştır. <laughs> Bayağı iyi, çok iyi. Ha, eyvallah. Evet, on dört puan olmuş arkadaşlar. on dört puan olmuş. on dört puan olmuş. Şimdi belirtiyi geç. Yayılma, yayılma, vurdur. Ee, sudan ver. Ver sudan. Tamam, çok güzel. Çok iyi kalsın. <clears throat> Hindistan halkında binlerce kişi hastalık insanlar arasında hızla yayılıyor. Yayılacak tabii. Devam et. Hala Hindistan'dan çıkmamış olması ilginç yani. Hindistan gibi bir yerden. Oo, af, hoş geldin. Aleykümselam. İsilik belirtisini tamam ver. sekiz. Yeni Gine artık hastalıklı. Ver. Ver. Heh. Yeni ülkelere de attık. Yeni ülkelere de yapıştırdık. Veremden daha bulaşıcı. Gönder gelsin. Hop hop. Çok güzel. on yedi olmuş. on yedi olmuş. Hop. Bekle oradan. Bekle oradan. Şimdi hava, su. Şuradan şeyi de yapalım. Ee, bulaşma güzel gidiyor. Yeteneklerden bence şunlara odaklanalım. Hindistan'dayız. Ee, on bir, on, soğukla başlayalım. Bir de sıcağı yapalım. Güzel. Oba. Hızlı bir bulaşma var. Güzel.
Dünya menüsü yararlı veriler içerir. Geç dur. Şimdi. Ee, güzel. Şurada yayılmaya devam edelim. Yayılmaya devam edelim. Bakalım bakalım bakalım. Kan var. Şuradan böcekten girelim. Evet, Hindistan gördüğünüz gibi kırıldı arkadaşlar. Hindistan mahvoldu. Hindistan'ın mağarasında çıkan virüs bir anda bütün Hindistan'ı ele geçirdi. otuz dört olmuşuz. Hemen şuradan. Hemen şuradan şimdi yetenekler. Ee, yetenekler ilaç direnci. Ha, A B D çünkü zengin bir ülkedir diyor. Zengin ülkelerde evet. Ver abi onu. İlaç direncini de ver. Ee, ver oradan. Sonra şimdi şurada yayılmadan, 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 yayılmadan şu havayı arttıralım. Devam. Ee, Emir geldi. Mod geldi aynen. Emir'cim hoş geldin. Hop. Hindistan EBEN yirmi tedavisi için ilk bilgilerle fazla fon olmadığı için e tabii ki Hindistan biraz zor yaparsın o işi kardeşim sen. Senin işin zor dostum. E, Türkiye kuş iyi olur. Kuşa kuşa bastık mı? Kuşa bastık değil mi? Ha, kuşa basmamışız. Birazdan ona basarız. Yayılma kasıyoruz. Ee, Türkiye, Türkiye çok ilginç bir şekilde Türkiye'de bir şey yok ama şöyle bir durum var. Ee, veriler saklanıyor olabilir desek çok da yalan olmaz. Hadi bakayım. Ee, bir ıhlamur içerim. Olur, az bir şey olabilir. on dört. Kuş kaçtı ya? on yedi olmuş kuş. Vay kuş vay. Belirtiler. Belirti dursun şimdilik burada. Yetenekler. Yetenekler. Rastgele mutasyon ver abi. <clears throat> EBEN yirmi D N A puanı bulantı belirtisini ve mutasyona uğradı. Ver. Bulantıyı da ver. Gerçi dur ya, o kadar da belirti çok olabilir ya. Bakayım şimdi bu ne? Uyku. Tamam, o olabilir. Okey. Tahriş olmuş mirası öpüşüldüğü zaman öpüşün. Öpüşün. Savaşmayın, öpüşün. İstediğimiz şeyler bunlar. Tamam, bu ilk seviyeler iyi. İlk seviyeler iyi. Bunlar durabilir. Güzel. <laughs> Dzeko kayıp. Yo abi, öyle genel bir bilgi verdik ya yani. Hani nerede çıktı ha şurada. Hop hop. Oo yavaş ya. Hop hop hop. Allah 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 Allah. Oh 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 Allah, yetişemiyoruz. kırk iki olduk bir anda. Hop, ne oldunuz lan bir anda?
Oho, chat şenlendi. Chat şenlendi. Evet, şimdi yayılma. Ver abi kuş, kuşu ver oradan. Kuşu ver oradan. Ver oradan kuşu. D N A yirmi. Yeteneklere bir bakalım. Yeteneklere bakalım. Patojen da gelecekteki araştırma aynen. Aynen. Şunu şunu bir yavaşlatsın. Araştırmayı yavaşlatsın. Abi belirtiler başta kötü oluyor. Erken tedaviye gidiyorlar. Goldie hoş geldin. Dzeko, e, şimdi şöyle onu biliyorum ama hani belirtiler şey ilk ilk belirtiler yani hani e, işte uykusuzluk bilmem ağır belirtilere geçerse onları geri alacağım ama bunlar bence kalabilir şimdi. Yapıştır yapıştır oh hop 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 tamam. <clears throat> Şimdi ha, şimdi bir dünyaya bir bakalım. Şimdi arkadaşlar dünyaya baktığımızda Rusya'ya ulaşamamışız pek. Amerika'ya biraz ulaşmamız lazım. Rusya ve Amerika. Şimdi bizim zengin yerlere gitmemiz lazım diye düşünüyorum. O zaman şuradan ee, özellikle kentsel bölgelerde ve mutasyonu arttırır. Salgın yardımı yeni bulaşma D N A puanı. Hastalıklı bir mukozu özellikle yoksul bölgelerde, nemli bölgelerde ve gemi yayılımında. Aslında bak bu önemli. Nemli bölgelerde ve gemi yayılımında ama hı, şimdi şuradan yeteneklerden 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 düşük hücre içi su miktarı soğuk iklimlerde etkinliğini arttırır. Şimdi zengin ülkelerde, zengin ülkelerde etkinliğini arttır abi. Zengin ülkelerde bizim etkinliğimizin artması lazım. Paranoya yok. Paranoya belirtisi bir dakika. Şimdi gel belirtilere gel. Gel belirtilere. <clears throat> Nedensiz hayal görü. Kurbanlarken tedavi görevleri. Ha bak bu da hoşuma gitti. Bu da dursun. Ülkeye giriş çıkışları uygulama başarısı zamanla ya sen ülkeyi kapatsan kaç yazar mısır?
otuz altı şimdi. Şimdi. Şimdi gel bakalım buraya. Yayılma. Yayılma. Ee, özellikle kentsel vurguları falan filan. Sıcak iklimler. Şu suya yapıştıralım. Nemli bölgeler, gemi yayılımı. Aynen. Şimdi ee, yetenekler. Gel yeteneklere. Ee, düşük şu kaç? yirmi sekiz. Patojen gelecekteki araştırma hızı. Tedavi geliştirme daha fazla. Tamam, bunlara basacağız artık. Kusma belirtisi. Heh, heh, heh. Aynen, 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 aynen. Ver oradan, ver oradan altmış dokuz. Şimdi şunlara basacağız. Tedavi geliştirmek için daha fazla. Kesinlikle. Bir de şuna bas. Tamam. Güzel. E ben yirmi D N A akciğer ödemi. Çatır çutur belirti. Çatır çutur gelişiyor. Şimdi dünyaya bakalım. yüzde elli dokuz bulaşmış. yüzde kırk. Hmm. <clears throat> Soğuk iklim. Grönland. Soğuk iklime gitmemiz lazım. Soğuk iklime gitmemiz lazım. Soğuk iklime gitmemiz lazım. Geliştir. İran'da öldürdük. Zatürreyi de geliştirdi. Şimdi soğuğu da verdik. D N A'nın bazen kırılması rastgele mutasyonları arttırır. Soğuk iklime çalışmak lazım. Gold'de aynen çalıştım hemen ona. Yayılma. Şimdi şuradan yayılmadan bir şey basmamız lazım mı? Aha, o neymiş lan? Hücre adaptör hava su filtre. Özellikle nemli ve kuru uçak gemi yoluyla ver abi onu da. Ver abi onu da. Heh. Ruhani işler başladı. Ne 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 he ne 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 ne. Ağlama. Kıyamam. Tedavi gibi mücadele ülkeleri parça agresif değil çok fazla ya da tedaviye karşı da yapıyoruz oğlum onları zaten. Dur şimdi. Hmm, araştırılıyor yüzde sekiz. kırk iki puanımız var. Gel. Yetenekler. Patojen geri çalıştırma arttırır. Arttır. Arttır, arttır, arttır. Ver ayini.
Terleme belir. Terleyin lan. Maske, maske tak. Maske tak. Kulağımı öksürüyorum. Maske tak. Aha burada da çıktı. Kaç oldu? otuz üç. İtalya'sı İtalya araştırma bir şey görür araştırma. Şu an duramam. Maalesef. Ee, let's go, let's go, let's go, let's go. Şimdi yetenekler. D N A'nın rastgele mutasyon, viral istikrarsızlık. Aslında bu iyi olabilir. Maske adeti on T L oldu. Aynen. Aynen oyunun sonu herkesi öldürmek bu arada. Ee, belirtiler dursun. Yetenekler. Yetenek bayağı zaten yapıştırdık yeteneklerden de. Yayılmayı biraz daha hızlandırabiliriz. Ve yoksul bölgelerde mutasyon şansı artar. Özel kentsel bölgelerde. Şu fareden vuralım ya bir de. Ver fareyi abicim. Devam. Hop. Mutasyona uğradı. Uğra. Güzel. Belirtiler. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Dünyada kaçtayız? yüzde doksan yedi. Öldür abi. Öldür, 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 öldür. Öldür. Belirtiler nerede belirtiler? İltihap, şişkinlik, solunumu. Aynen. Şu ne? Birden fazla hücre. Vücut geneli. Oha ver. Ver abi onu, ver onu. Öldür, öldür, öldür. Chat'te reklam dönüyor. Gözümden kaçmadı. <laughs> yetmiş beş bin Karolüm'den çatır çutur öldürüyoruz. yüz yirmi milyondan fazla insan. Evet. Şimdi öldürmeye başladık. Tedavi yüzde yirmi dört. Sanırım içinden geçeceğiz arkadaşlar ya. yüzde yirmi beş tamamlasa da bence içinden geçeceğiz gibi hissediyorum. Özellikle tedaviyi zorlaştırır. Aynen. Tedaviyi zorlaştırır ve ölümcül olabilir. Ver onu, ver onu da ver. İngiltere halkının EBEN yirmi nedeniyle abi her tür, her tür belirti var şu an. Her tür belirti var. Çatara çutara her tür belirti var. İzlanda ülkesinde insanlar ölüyor.
Three three seven for Bravo Fox Papa.
Koma belirtisi geliştirdi. Çok güzel. Abi her, her belirti var şu an. Hastalık her şeyi yapıyor. Öyle bir virüs ki her şeyi yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Her şey var. Yetenekler. Gel. Var mı burada yapabileceğimiz bir şey? Şu kaçmış ya? otuz beşmiş. Patojenin tedavi tamam. Şu otuz beş, şu otuz beş olsun. Bir de şuna basalım. <clears throat> Goldicim, Goldicim gördüğün üzere durum bu. Bir tek Grönland'da sağlıklı otuz iki var ama, e, içinden geçeceğiz onların. Bitiyor zaten. Grönland de bitiyor şu anda. Bak gezegendeki son sağlıklı kişi de yakalandı. Şu anda herkes hasta. Botswana, e ben Botswana. Botswana nereymiş ya? Evet son anlar galiba. Bakalım. Aynen yüzde yirmi beş kalmış. Zaten araştırma içinden geçtik. Biz şurada şov yapalım o zaman D N A puanlarımızla. İpnelik olsun. Bizim değil mi D N A arkadaşlar? Yapıştırırız. Yayılma. Yayılmaya gerek yok. Belirti. Biraz daha belirti verelim. Aynen aynen ver şunu ver. Bu neymiş? Patojenin ön aşırı, du-, aşırı duygusallaşma anormal daha. Tedavi önemli ölçüde zorlaşır. Onu da ver. Bizim değil mi abi? Bas. Her türlü belirti var. Ne oldu? Sanki bir öldünüz ya. Abi belirtilere bakar mısınız ya? Yani hani her belirtiyi açtık neredeyse. Daha da açalım. Daha da açalım. Teşekkür ederim. Gerçekten mi? E düşsün ne olacak, dışını silersin. <laughs> Bravo. Bravo. Aferin. Çok güzel. Ee, ver. Onu da ver. Ver abi ver. Belirti ver. Ver şov yap. <clears throat> Ne oldu? Araştırma da bitti. Yok istemiyorum. E B E N yirmi içindeki sentetik genleri tanıttı. D S O araçlı bu hamlenin tedavi çabalarına yardımcı oluyor. Bok bulursunuz tedaviyi.
Tüm dünyanın uğraşlarına rağmen EBEN yirmi dünyayı yerle bir etti. Geriye kalan son birkaç insan sığındıkları yerlerde çaresizce ölümü bekliyor. Biz son olarak BoysofGG yayını yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sığınağımızdan BoysofGG yayındayız. Evet, dokuz bin, beş bin, dört bin, üç bin, beş yüz on altı, sıfır. sıfır. Tam sıfırda durdurdum. sıfır.